Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir konuya, prostat sağlığına odaklanıyoruz. Yani pek çok erkeği, özellikle belli bir yaştan sonra yakından ilgilendiren bir konu.
Evet, merhaba. Gerçekten de öyle. Yaş ilerledikçe erkeklerin sıkça karşılaştığı, gündemine giren bir durum. Biz de bugün işte bu prostat nedir, ne işe yarar, ne gibi sorunlar çıkarabilir, tanı ve tedavi nasıl olur bunları biraz konuşalım istedik.
Harika, o zaman hemen başlayalım. En temelden alalım isterseniz. Prostat dediğimiz şey tam olarak nedir? Vücuttaki görevi ne?
Tabii, prostat, erkeklerde bulunan, mesanenin hemen altında, idrar yolunu çevreleyen ceviz büyüklüğünde bir bez aslında. Ana görevi de meni sıvısının bir kısmını üretmek, yani üremeyle ilgili bir fonksiyonu var.
Anladım. Yeri nedeniyle idrar yolunu etkiliyor dediniz.
Ardığı için prostatta bir büyüme ya da iltihap olduğunda bu doğrudan idrar yapma alışkanlıklarını etkiliyor. İşeme zorlukları başlıyor.
Peki bu prostatla ilgili en sık hangi sorunlarla karşılaşıyoruz? Belirtileri neler oluyor genelde?
En yaygını iyi huylu prostat büyümesi, yani BPH dediğimiz durum.
BPH.
Evet. Ve yaşla birlikte sıklığı müthiş artıyor. Yani 60 yaş üstü erkeklerin neredeyse yarısında, 80 yaş üstünde ise %90'lara varan oranlarda görülüyor.
%90 mı? İnanılmaz bir oran bu.
Evet, evet, çok yaygın. Belirtileri de genelde idrarla ilgili. İşte idrar akışında zayıflama, kesik kesik yapma, sık idrara çıkma isteği, özellikle gece tuvalete kalkma sayısı artıyor.
Anladım. Bu BPH dışında başka sorunlar da var mı?
Var tabii. Mesela prostatit, yani prostatın iltihaplanması. Bu daha genç yaşlarda da görülebiliyor.
İltihaplanma dediniz, belirtileri farklı mı oluyor?
Biraz daha farklı, evet. İdrar yaparken yanma, ağrı, kasık bölgesinde bir rahatsızlık hissi, bazen ateş bile yapabiliyor. Akut ya da kronik olabiliyor bu da. Bir de tabii prostat kanseri var, bu da önemli bir başlık.
Evet, kanser konusu hep biraz daha endişe verici oluyor.
Maalesef erken evrede genelde pek belirti vermiyor, sinsi ilerliyor. O yüzden zaten düzenli kontroller bu kadar önemli. İlerlediği zaman idrar sorunları, ağrı, bazen idrarda kan gibi şeyler görülebiliyor.
Kontrol deyince akla hemen PSA testi geliyor, çok duyuyoruz bunu. Nedir bu PSA tam olarak?
PSA, prostat spesifik antijenin kısaltması, kanda bakılan bir protein, basit bir kan tahliliyle ölçülüyor.
Peki yüksek çıkması ne anlama geliyor? Hemen kanser mi demek?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. İşte bu çok önemli bir nokta. PSA yüksekliği sadece prostatta bir sorun olabileceğini işaret eder. Yani bir alarm zili gibi düşünün. Ama bu sorun BPH de olabilir, prostatit de olabilir, tabii kanser de olabilir.
Tek başına tanı koydurmaz. Bunu uzmanlar da hep vurguluyor.
Anladım. Yani PSA yüksekse panik yapmadan daha ileri inceleme gerekiyor. Ne gibi incelemeler bunlar?
Öncelikle parmakla rektal muayene çok değerli bilgi verir. Prostatın büyüklüğü, kıvamı hakkında fikir verir. Eğer şüphe varsa o zaman ultrason, yani TRUS dediğimiz makattan yapılan ultrasonla prostat daha detaylı görüntülenir. Ya da MR çekilebilir. Kanser şüphesi hala güçlüyse o zaman kesin tanı için biyopsi, yani doku örneği alınması gerekebiliyor.
Peki, tanı kondu diyelim. Tedavi süreci nasıl işliyor? Her zaman ameliyat mı gerekiyor?
Yo, hayır. Tedavi tamamen kişiye ve hastalığın durumuna göre değişiyor. Bazen özellikle erken evre BPH'da veya düşük riskli kanserde sadece takip etmek bile yeterli olabiliyor. BPH ve prostatitte ilaç tedavileri sıkça kullanılıyor. Bunlar semptomları hafifletmeye yönelik tedaviler genellikle. Bazı bitkisel desteklerin de faydası olabiliyor ama mutlaka doktor kontrolünde tabii.
İlaçlar yetmezse?
İlaçlar yetmezse veya hastalık ilerlemişse o zaman cerrahi seçenekler gündeme geliyor. BPH için TURP dediğimiz kapalı yöntemle prostatın kazınması var ya da HoLEP gibi daha modern lazer yöntemleri kullanılabiliyor. Prostat kanserinde ise robotik cerrahi gibi minimal invaziv yöntemler ön planda. Bunlar daha az kanama, daha hızlı iyileşme gibi avantajlar sunabiliyor.
Ameliyat sonrası en çok merak edilenler, hatta korkulanlar var. İdrar kaçırma ve cinsel fonksiyonlar. Bu riskler ne durumda?
Evet, bunlar gerçekten önemli endişeler ve maalesef olası riskler. İdrar kaçırma ameliyattan sonra ilk başlarda görülebiliyor ama çoğu hastada zamanla düzeliyor. Pelvik taban egzersizleri, yani Kegel egzersizleri çok faydalı oluyor bu süreçte.
Ya cinsel fonksiyonlar, sertleşme sorunu gibi.
Sertleşme sorunu riski de var, evet. Özellikle kanser ameliyatlarında. Ama günümüzde sinir koruyucu cerrahi teknikler sayesinde bu risk epey azaltıldı. Yine de sorun yaşanırsa ilaçlardan tutun da penil protezlere kadar çeşitli çözüm yöntemleri mevcut. Bir de geri boşalma dediğimiz bir durum olabiliyor ameliyat sonrası.
Geri boşalma, o nedir?
Yani meni dışarı değil de mesaneye doğru gidiyor. Orgazm hissini etkilemiyor ama çocuk sahibi olma potansiyelini etkileyebiliyor tabii.
Anlıyorum. Peki tüm bu süreçte prostat sağlığımızı korumak veya iyileşmeyi desteklemek için biz neler yapabiliriz? Beslenme, yaşam tarzı önerileri var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var. Beslenme önemli. Mesela domatesin içindeki likopen maddesinin faydalı olabileceği söyleniyor. Nar, kabak çekirdeği, brokoli gibi sebzeler de önerilenler arasında.
Nelerden kaçınmak lazım peki?
Genelde kırmızı etin, aşırı yağlı ve işlenmiş gıdaların azaltılması öneriliyor. Alkol ve çok baharatlı yiyeceklerden de kaçınmak faydalı olabilir. Ve tabii bol su içmek. Günde en az 2-3 litre su hem genel sağlık için hem de özellikle ameliyat sonrası kabızlığı önleyip iyileşmeyi hızlandırmak için önemli. Lifli gıdalar tüketmek de öyle.
Yani genel sağlıklı yaşam prensipleri burada da geçerli.
Kesinlikle. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz, ideal kiloyu koruma, bunların hepsi önemli. Ve belki de hepsinden önemlisi düzenli doktor kontrolü.
Evet, onu tekrar vurgulamak lazım sanayım.
Mutlaka. Özellikle 40-50 yaşından sonra hiçbir şikayetiniz olmasa bile yılda bir kez üroloji uzmanına görünmek, olası sorunları çok erken bir aşamada yakalama şansı verir. Erken teşhis demek her zaman daha kolay ve başarılı tedavi demek.
Çok teşekkürler bu bilgiler için. Özetlersek, prostat sağlığı dikkat edilmesi gereken ama doğru yaklaşımla yönetilebilen bir konu. Farkında olmak ve kontrolleri aksatmamak sanırım ana mesaj.
Aynen öyle. Özellikle idrar alışkanlıklarınızda bir değişiklik fark ederseniz, gece sık tuvalete kalkmaya başlarsanız veya ailenizde prostat hastalığı öyküsü varsa lütfen bir uzmana danışmaktan çekinmeyin, ertelemeyin.
Peki, dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım o zaman. Bugün konuştuklarımızdan sonra kendi prostat sağlığınız için atabileceğiniz, belki de ufacık görünen ama önemli olabilecek ilk adım ne olabilir?
Belki sadece o ertelediğiniz randevuyu almak ya da akşam yemeğine bol domatesli bir salata eklemek, belki bir bardak su daha içmek. Unutmayın, sağlığımız için attığımız küçük adımlar uzun vadede büyük farklar yaratabilir.